İnşaat Maliyet Endeksi Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde beş virgül yetmiş üç, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde doksan virgül yirmi yedi arttı. Türkiye İstatistik Kurumu, tüik, İnşaat Maliyet Endeksinin Şubat iki bin yirmi iki dönemi sonuçlarını açıkladı. İnşaat Maliyet Endeksi, iki bin yirmi iki yılı Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde beş virgül yetmiş üç, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde doksan virgül yirmi yedi arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi yüzde yedi virgül elli altı, işçilik endeksi yüzde sıfır virgül yirmi üç arttı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi yüzde yüz on üç virgül yirmi yedi, işçilik endeksi yüzde kırk bir virgül otuz sekiz arttı. Bina inşaatı maliyet endeksi yıllık yüzde seksen yedi virgül doksan bir, aylık yüzde beş virgül seksen iki arttı. Bina inşaatı maliyet endeksi, bir önceki aya göre yüzde beş virgül seksen iki, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde seksen yedi virgül doksan bir arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi yüzde yedi virgül seksen iki, işçilik endeksi yüzde sıfır virgül on arttı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi yüzde yüz on virgül kırk dört, işçilik endeksi yüzde kırk bir virgül yirmi dokuz arttı. Bina dışı yapılar için inşaat maliyet endeksi yıllık yüzde doksan sekiz virgül kırk iki, aylık yüzde beş virgül kırk arttı. Bina dışı yapılar için inşaat maliyet endeksi, bir önceki aya göre yüzde beş virgül kırk, bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde doksan sekiz virgül kırk iki arttı. Bir önceki aya göre malzeme endeksi yüzde altı virgül yetmiş dört, işçilik endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş dört arttı. Ayrıca bir önceki yılın aynı ayına göre malzeme endeksi yüzde yüz yirmi iki virgül altmış altı, işçilik endeksi yüzde kırk bir virgül yetmiş bir arttı.